Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un beşinci bölümünde Granny Elevator mı neydi lan? Elevator diye bir oyun sanırsam. Granny Elevator diye bir oyuna devam ediyoruz ama videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen şöyle bir gidelim. Daha önce hatırlarsanız bir altımıza etmediğimiz kalmıştı. Katile beni öldürüyor abi. Abi işte. Senden kaçacağım. Katil. Atlama lan, sen atlama, ben atlayacağım. Abi şu köşeye otursam. Şu köşeye otursam abi ebeme tükürür müsün? Tamam, kurtulduk. Abi. Yani taktik şöyle köşeye geç. Bir tane geçemiyorum. Köşeye geç. Şöyle izle. En iyisi. Katil seni bulamıyor. Ama şimdi bulacak sanırsam. Geldi mi lan? Aa, orada gördüm onu. Hadi otuz saniye daha dayanalım. Abicim buraya gelmezsin değil mi? Lan katili buraya getirmeyin lan. Lan bu ne lan? Süpürgeyle kovalıyor. O para kazanıyoruz bu arada. Easy easy. Tamam tamam. İki saniye kaldı. Evet, yendik. Abi şimdi ne geliyor? Ne geliyor abi? Şöyle ben köşeme bir geçeyim de. Geçemiyorum. Geçtim. Herkesin yaptığını acaba dışarı çıkıp da koştursam mı lan? Koşturmayacağım. Orada. Lan. E beni dürterim bak. Katil oradaydı. Öldü adam. Ne, katil kim lan? Kimdi o katil? Katili görmedim ki. Kim vurduya gittik. İyi mi? Artık herkesin yaptığını dışarı çıkıp kaçınacağım Ben de ya. Full paso koşturacağım ya. Ha. Yine aynı hayalet. Hayatta kalamayacağım bu arada sanırsam. Allah'ım. Şöyle bir kaçayım. Hayalet gelme bir. Git işine. Aa, aha hayaleti gördüm. Küçücük bir şey. Küçücük bir şey. Lan içeri girdi. Evet, ebene çıkarırım ha. Evet, hayatta kalamadık. Şöyle bir yeniden asansöre bir gidelim. Lan bu Rasul hep hayatta kalıyor. Biz niye kalamıyoruz? Şu, bu sefer şurada duracağım. Tam o müziğin orada. Ha, bu ofiste biz sanırsam hayatta kalmıştık ya. Eğer ölmezsek. Katile bir baksam mı acaba, korkuyorum da. Katili asansöre getirmeyin yeter. Yani bir dışarıda oynayın, oynayacaksınız. Ben de şu an kapı hala kapalı. Aa, Freddy'nin kabusu. Yedikmişim boku. Yedik. Tabi beni, tabi beni, tabi beni şuradan. Nereye gidik? Ben de şuraya geçeceğim. Bekleyeceğim abi. Freddy'nin kabusu hepimizin kabusu olacak. Lan düşme yere. Bu arada katil gelmiyor sanırsam şu anlık. Saat beş. Hadi. Bitsin bu kabus artık. Bitti sanırsam. Ha tamam diyecektim ben oyunu almadım diye. Şimdi kim geliyor? Abi kim geliyor? Ah, yine Freddy'nin kabusu. Al işte. Yani şuraya bir çökeyim de. Allah'ım kaç.
Şurada bekleyeceğim yine. Öğrendik artık nerede olacağımızı. Katili buraya getirmeyin yeterlidir. Ben böyle sabaha kadar bekleyeyim. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar bekleyebilirim. Bakayım da. Kanki, piş, hayalete gelir mi? Acıktığımda seni yerim bu arada. Bakayım şöyle. Yok, gelmiyor sanırsam. Gelmiyor sanırsam katil. Easy easy, tamam tamam. Hadi lan. dört ol, beş ol, altı ol. Bitsin bu kabus. Hadi. Hadi. Yendik ya. Easy easy. Lan geliyor mu? Tamam, hayatta yine kaldık. Akalamadık, kaldık. Şöyle bir asansöre doğru. Şimdi kim geliyor? Abi şimdi kim geliyor? Honker. Bu kim lan? Neyse bir dışarı çıkıp saklanacak yer arayalım bari. Ne bileyim. Ne oldu la? Dışarı çıkılmıyor mu? Şöyle duvara yaslan bari. Şu an ne olduğundan hiçbir fikrim yok. Ne konuşuyorsun ki? The Entity. Siren kafa geliyormuş bu arada. Eğer dışarı çıkabilseydik görürdük ama maalesef. dört, üç, iki, bir ve kazandık. Evet. Katille hiç karşılaşamadan kazandık. Abicim burada ne yapacağız abicim? Bu nasıl hayalet? Aha. Oyuncak bebek. Hapı yuttuk. Aha geliyor.
Koştur koştur koştur. Ben şuradan gideyim şuraya. Abicim buradan gidiyor muyum? Evet, bok yedim bu arada. Çekilir misin? Geçeyim bir çekilir misin? Evet, yine yendik. Kazandık daha doğrusu. Easy easy. Lan o kim lan? Hayalet kim lan? Bu da ah, itik bok. Ölüm bir şekilde ölüm. Ne için ölüm? Anlamadım ama neyse. Hadi bağlı. Gelmeyin. Gelmeyin. Geliyorsunuz çok kötü şeyler oluyor. Heh. Rasul oyunu biliyor ya. Şu müzik kutusunun üzerine pinemiyor mu? Daha demin sanki... Ha. Hadi bakayım. Yenin beni de göreyim sizi. Kanka uçuyor mu? Katil kim lan? Ulan katil kim? Eyvah düştük. Hapı yuttuk. Al beni yukarı, al beni yukarı. Yukarıya al beni, geliyor katil. Şöyle hemen tırmanabilsem. Lan hayal et. Muza basma ayağın kayar. Damarıma basma hayatın kayar lan. Evet neyse bu bölümde bu kadar diyelim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir diğer bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.